Başladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kral Kanal'dayız. Size yanımda kameraman Yağız var. Göstereyim size.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Doğan Aras daha doğrusu bir şey gördük.
Şuralarda.
Şuralarda
Siz göremiyorsunuz şu anda şuralarda.
Arkadaşlar Görmüştük.
gördüm.
Tam şu kısımda bize doğru el sallayan kanlı biri vardı ve sonra buraya doğru bir hareket gördük. Ardından rüzgar başladı şu anda ama rüzgar yoktu. Bu çiçekler bayağı bir sallanmaya başladı.
Bir de Yağız şu evden
Ve şuradaki evdeki kapı açılıp kapandı.
O ev, insanlar gitti, bir iki günlüğüne bir yere gittiler ve bugün ilk günleri onlara gitmeleri ve kapıyı açıp gitmeleri imkansız çünkü en son dün söylemişler, hatırlıyor musun?
Evet. Evet.
Dün söylemişler biz bir yere gidiyoruz diye köpekleriyle beraber de aile gitti, kapı açıp kapanamaz.
Arkadaşlar bu arada
Yani kapılarını çalalım istiyorsunuz yani.
Arkadaşlar bu arada şu anda burası Sölöz'de bir kamp alanı. Şöyle gösterelim. Yani şurada göl var, görünmüyor sazlıklardan. Ve arkadaşlar biz birkaç gün önce böyle bir yer gördük. Buralarında dikenler vardı ama yok olmuşlar. Harbiden yok olmuş lan. Ve arkadaşlar bakın burada bir yer var. Burada bir şey var. Eğer o canavarla ilgili yeterli bilgiye ulaşırsak belki burası onunla ilgili bir şey olabilir.
Orada bu
Çekelim bence de. Arkadaşlar biz buradan şüpheleniyoruz çünkü burada bir sürü diken vardı. Ve hepsi yok oldu.
Salyangozlar var.
Bence arkadaşlar burada bir şeyler saklı. Arkadaşlar eniştem geldi, zor atlattık. Tamam.
Tamam.
Yani burası güzel bir yer. Tamam. Şimdi arkadaşlar yaratığın kalbi orası olabilir. Orayı
Buralarda ben gördüm. Yağız tuvaletteydi o zaman. Ben de şöyle bir yerde orada kanlı birisi var zannettim. Şurada bir yer bak diyor, göster şimdi orayı göster. Tam şu böyle pembe yapraklı ağaç.
Evet Şurada bakın.
Pembe yapraklı ağaç.
Pembe yapraklı gibi bir ağaç var. Orada görmüş arkadaşlar. Ve arkadaşlar biz gece de bir video daha çekeceğiz gece. Gece şuralara doğru fener tutacağız. Ya fener tutarak gidebiliriz de veya buradan sadece fener tutabiliriz de.
Gel bak.
Ve arkadaşlar veya o yaratık burada saklanıyor.
Buradan böyle göster. Göster böyle.
Şurada saklanıyor. Olabilir çünkü yani oradaki ağaçtan su kullanması için buraya gitmemiz lazım ve dünyadaki hiçbir canlı susuz yaşayamaz. Bunu da biliyoruz.
Bir de burayı yapan kişi kim bilmiyoruz şu anda. Burayı yapan
Belki o canavar yapmıştır.
yani bak şu halı bu evi yapmak için ve bu masanın yani ne için böyle kasapçı mı yoksa bu adam?
Ve arkadaşlar şurada da ve arkadaşlar burada da kimin yaptığı bilinmeyen iki adet koltuk var.
Ya gel şuraya doğru gidelim. Bir
Ve arkadaşlar bakın burada Slenderman'deki gibi bir adet kağıt var.
içeri doğru yapıştırmış birisi bak.
Evet arkadaşlar.
Bilerek yapıştırmış. Çıkmıyor. Ben deneyeyim mi be?
Çiviyle şey yapmışlar. Bunu bir tek keserek çıkartabiliriz. Ve arkadaşlar
Ya şuralara gidelim bak. Şuralara gitmeye başlayalım. Ne dersin?
tamam.
Hadi gel.
Bir dakika eniştem. Ve arkadaşlar bakın burada bir çiçek var.
Bu çiçek bence şurada.
Arkadaşlar bu bir çiçek sandık ama peki bu ne işe yarıyor?
Çiçek değil ya.
Ve bunun burada ne işe yarıyor?
Pompa. O tuvalet pompası. Tuvalet pompası.
Peki tuvalet pompası. Bunun burada ne işi var?
Adamlar buraya tuvaletleri mi yapıyorlar?
Ve arkadaşlar bakın. Bakın şimdi arkadaşlar.
İçinde pislikler var.
Bunun bir dakika. Şöyle gösterelim bakın. Aşağıda bir yerde bir yerden sonra arkadaşlar kırmızılıklar yok oluyor. Yani onlar kan olabilir.
Bir de şurada dünyanın en büyük
Ve arkadaşlar yani şurayı da kırmışlar ve buraya da bir tane şey yerleştirmişler.
Yağız salyangozu göstersene.
Evet arkadaşlar şöyle kocaman bir salyangoz.
Lan bu salyangoz değilmiş.
Salyangoz kanka.
Kanka ben bir tane salyangoz gördüm. Neyse şimdi bahsetmeyelim. Videonun konusu başka yani.
Evet video gitti, video gitti. <laughs> Video çöp oldu.
Yağız dur dur. Fark ettin mi? Bak şurada çiçek var. Gel bak. Arkadaşlar buraya giden şeyi.
Veya arkadaşlar buralarda değişik ayinler yapılıyor olabilir.
Ağaca yazık değil mi?
Mesela bazı evet.
Şu ağaca yazık değil mi?
Mesela bazı ayinler var. İki ağaca çivi çakıyorlar.
Bak bir tane buraya çakmışlar.
Evet. Eğer kanka bu ağaçta da bak kanka bu ağaçta da bir tane daha çivi var. Oradakiyle 2, buradakiyle 3, şuradaki 4, 5, 6, 7.
Bir de 5 bir de salyangoz var. Bir de şurada bir tane daha şey var arkadaşlar.
7 tane çivi var arkadaşlar ve burada da bir sürü çivi var.
Bir de arkadaşlar şurada da var, şurada da var. Burada eksik var şurada da.
Arkadaşlar bir adet ayin var. Bu ayinin adı ne bilmiyorum. Ama arkadaşlar
Ormanda gezen bir tane canavar var, sen biliyor musun?
ayin şu tarz bir şey arkadaşlar. Şimdi gösterelim. İki tane canlı formu, yani ağaçlarda canlı olduğu için iki adet canlı formunu Yan yana koyuyorsunuz ve ikisine de birkaç adet çivi çakıyorsunuz. Ve bazı uzuvlarını kesiyorsunuz. Mesela bunun burası kesilmiş, bu ağaçta kesilmiş bir yer var mı? Ona bakalım.
Bir de arkadaşlar burası çok soğuk, o yüzden böyle kalın şeyler giydik.
Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar şurada bakın uzayan dal kesilmiş. Uzayacak bir adet dal kesilmiş arkadaşlar orada da.
Bir de şurada bir tuğla var. Çivi gibi.
İkisinin de evet.
Arkadaşlar ver kamerayı.
Bir dakika. İkisinin de şeyi var. İkisinin de birkaç tane uzuvlu kesilmiş ve iki adet kağıt koyulmuş.
Orada delik var beyaz.
Onlar da çivilenmiş ve burada da çiviler var.
Tamam, buraları neden çekiyoruz?
Bu ayinde arkadaşlar iki canlı formuna çeşitli zararlar vererekten şey yapıyoruz.
Bak şuralarda çöp atmışlar.
Bir adet portal açmaya veya bir adet ruh çağırma ayini bu. Bu ayini yaparken arkadaşlar iki tane farklı yer. Bakın ağaçların arasında fark ettiyseniz şurada resmen bir çizgi var. Bu çizginin bu tarafı taş, bu tarafı toprak falan.
Ve şu bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Şurada kağıt var.
Gördünüz.
Beyaz kağıt var şurada.
Burada da bir kağıt var. Hadi bakalım bu ne?
Yok, bu alüminyum.
Evet. Ve bakın
Bir de şurada bir şey yazıyor. Bir ipucu buldum.
bir dakika kanka, ona bir bakalım, bakarız. Şimdi arkadaşlar burada iki tane tarafa ayrılıyor. Biri taş, biri toprak. Arkadaşlar ve ruh çağırırken iki canlıyı bu tarz bir birleşme noktasına koymamız gerekiyor. Ve bu birleşme noktası sayesinde bir adet ruh çağırabiliyoruz. İkisinin ortak ruhu veya iki adet ruh çağırabiliyoruz. Bu bir ayin.
Ama sakın Zuzu diye bir tane şey çağırmayın. Hayalet gibi.
Evet arkadaşlar.
Çünkü o insanların bedenini ele geçirmeye çalışıyor. Yani direkt ben konuşmuyor size.
Evet. Şimdi arkadaşlar Doğan Aras şurada.
Dokununca bile sizi öldürüyor.
Doğan Aras arkadaşlar yani Kral kanalın sahibi. Şöyle üstünde değişik yazılar ve birkaç adet sayı olan bir taş bulmuş. A, S, S, 567, 45.
45 bir de şurada 3 var. Sonda 3 var.
45, 3. Geri kalanını da bulmamız lazım arkadaşlar. Belki bu bir şifre olabilir. Geri kalan kısmını bulmalıyız.
Bir saniye, şuraya bir şey yapmaya çalışıyorum.
Ne ya?
Bak.
Arkadaşlar belki de buraya bir ruh geldi.
Hayır, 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 hayır. Bence buraya bak. Her yeri çivi buranın. Bak her yeri.
Her yeri çivi yani burayı korunmak için şey yapmış olmasın, yıkamasın diye.
Ve arkadaşlar orada buradaki Doğan Aras'ın gördüğü o yaratık da buradaki ruhtan çıkan enerjinin vücut bulmuş hali olabilir. Ve arkadaşlar o enerjinin kaynağı ise bizim gördüğümüz o yerdeki en başta gördüğümüz yer var ya hani tuğlaları indirmeye çalıştı.
Evet.
İşte orası olabilir. O ruh oraya saklanmış ve oradan çıkan enerji bu enerjinin kalbi olabilir.
Bir de o yaratık nasıl desem yaratık değil bence. O bir katil bir insandı. Bir de trollemeye de çalışan bir insan da olabilir. Çünkü yaşı da çok uygun değil yani. Yaşı bence bir 25-24 vardır yani.
Evet kanka hiç uygun değil. <laughs> Bir şey.
Ama onun eline gerçek bir koyu bir şey vardı. Kan. Eline akıyordu böyle ağzıyla yalıyordu o kanı bir de.
Arkadaşlar şimdi burada gördüğümüz şeye dikkat edin. Ama gördüğümüz şey arkadaşlar o kadar değişikti ki. Gerçekten gördük. Bence orası onun kalbi. Ve arkadaşlar akşamki videomuzda görüşürüz Doğan Aras.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemiyorum. <laughs> Şuralarda hani var ya şu bizim en son gittiğimiz ev.
Hadi. Evet.
Gittiğimiz evi kapısı açılırken açılmazken kapı mavi kapı vardı ya, o mavi kapı açılırken kanlı olmuştu. Kapanırken kan geçmişti. Ama kapıda bir siyahlık vardı. Ben hala siyahlığı görmedim artık yani. Orada bir şey olmuştu resmen. Burası belki perili yer olabilir yani.
Evet.
Biz şu anda bir tane ruhun yerini kapmış gibi oluyoruz şu anda.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapıyoruz. Son sözlerin ne bu video için?
Bu videoya like atarsanız o yere gidiyoruz.
Evet arkadaşlar yani zaten gideceğiz arkadaşlar da o tarz bir söz değil kanka.
Hatta o yerden
Zaten bu akşam gideceğiz. Söyle kanka.
gideceğiz ya, Biz derinliklere gideceğiz.
Derinliklere o. Bu biraz zor olabilir.
Yani tam Detaylı yani.
Bu zor olabilir arkadaşlar. Biz bu videoyu oraya gittiğimiz o videoyu çekersek arkadaşlar sadece 5 like'ın üzeri like yani 5 like'ı geçerse video o videoyu da yüklemeyi düşüneceğiz.
Bir de bizim görmediğimiz sizin gördüğünüz şeyler varsa bize yazmayı unutmayın.
Evet hatta arkadaşlar direkt like sınırlamasını kaldıralım çünkü yani merak eden kişiler de olabilir.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.